Başladım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Biz sizinle çay deneyi yapacağız. Önce karın çayı koyduk, kara etrafını kapatıyoruz şöyle. İçine kar gidebilir, sorun yok. Ondan sonra şöyle kapattık elini. Sonra alıyoruz.
Ben de buradayım.
Bisküviti. Bandık. Güzel, çok güzel. Birazdan soğuyacaktır. O yüzden direkt keyfini çıkartın.
Bak kar yağıyor. Bana kar yağıyor.
Sonra şöyle bir karı alın. Elinizle çiğ köfte gibi yapın. Bunu böyle içine sokun. Çay buz olacak. Çay kayı. Yiyin önümde.
Bir sürü kar.
Tadı çok güzel. Deneyin bunu. Bakın bu da kar çayı.
Anneanne, bir şey buldum.
Çok soğuk. Böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.